Bulgaristan'da protestolar işe yaradı. Çiftlik hayvanları öldürülmeyecek. Bulgaristan'ın Velingrad kentindeki bir çiftlikte hayvanların öldürülmeyeceği ancak karantina uygulanacağı açıklandı. Bölgede koyun vebası riski nedeniyle alınan itlaf kararı, çiftlik sahiplerinin günlerdir süren protestoları sonucunda geri çekildi. Tarım ve Gıda Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı'nın ortak açıklamasında hayvanların öldürülmeyeceği ancak çiftliğin karantina altında tutulacağı belirtildi. Bölgeye küçükbaş hayvan giriş çıkışına kısıtlama getirilirken kontrol noktaları oluşturulacağı duyuruldu. Bulgaristan Gıda Güvenliği Ajansı yirmi ve yirmi bir Kasım'da alınan numunelerin pozitif çıktığını açıklamıştı. Ancak çiftçiler bu sonuçların güvenilir olmadığını belirterek bağımsız laboratuvarlarda yeniden test yapılmasını talep etti. Bunun üzerine yirmi yedi Kasım'da alınan ek numunelerin sonuçlarının birkaç gün içinde açıklanması bekleniyor. Çiftlik sahipleri ise hayvanlarının sağlıklı olduğunu savunarak alınan kararların politik nedenlere dayanabileceğini iddia ediyor. Yapılan açıklamaya göre ek önlemler arasında Polis ve Gıda Güvenliği Ajansı'nın kontrol noktaları kurması ve ortak denetimler gerçekleştirmesi yer alıyor. Hastalığın yayılmasını önlemek için bu tedbirlerin zorunlu olduğu ifade edilirken, çiftlik sahipleri ve hayvan hakları savunucuları sürecin şeffaf yürütülmesini talep ediyor. Protestoların etkisiyle alınan bu yeni karar, çiftlik sahipleri tarafından olumlu karşılansa da sürecin nasıl bir sonuca varacağı merak konusu. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.